Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden 27'si, yani cumartesi günü sabahı. Aracımı almaya gidiyorum. Sağa sola dolaşacağım. Ve giderken de aklıma bir şey geldi. Bir takipçim de istemişti. Ev kiraları, hayat, ev dizaynı, evlerin içi, görünüşü falan. Yaşam yani. Onunla ilgili bir video çekeyim dedim. Öncelikle İsveç evleri 3 şekilde oluyor. Bunların birincisi bizim Türkiye'deki gibi apartmanları olanlar. Diğerleri villa şeklinde. Ve bir de böyle iki katlı villa tarzları var. Radhus dediğimiz. 3 şekilde vardır. Ve burada genelde şirketler vardır. Büyük şirketler vardır. Onların birinci el dediğimiz kira sistemi var. Yani adam sana evin kirasını veriyor. Evi sana kiralıyor. Kimse seni çıkartamaz. Yani şirket iflas etmediği sürece kimse seni çıkartamaz. Kimse de sana bir şey yapamaz. Ama ikinci elden kiralar vardır. İşte ev senindir. Sen elden başkasına kiraya veriyorsun. Bu çaresiz olanlar için, bir an için hemen acil ev bulanlar için ve yüksek kira ödeyerek bu evleri tutanlar için, yani bir nevi fırsatçıların tuzağına düşenler içindir bu. Onlarda da kiralar yüksektir ve adam istese seni 3 ay sonra 4 ay sonra çıkartabiliyor. Ondan sonra şöyle bir şey var İsveç'te. Herkes duyuyor zaten işte Avrupa'da arabalar ucuz, her şey ucuz. Doğru, araba ucuz. Ama arabayı almadan önce park yerini bilmen lazım, yapman lazım. Mesela bakın, park yeri. Ben şu kırmızı binanın arkasında oturuyorum. Ama şurada 10 saatlik park ücreti var. Doluydu akşam geldiğimde. Sadece 10 saat park edebiliyorum. Kendi ketimden araç park yeri istedim. Bana park yerinin olmadığını söylediler. Park yeri olmayınca da mecburen aracımı, yani o kadar garip bir şuralar ücretli. Şu yolun öteki tarafı ücretsiz. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Çünkü aracım oradaydı. Ama nedir? İşte biraz yürüyorum. O da o kadar da olsun. Yani araç başa bela arkadaşlar. Tamam, yerin oldu mu, parkın oldu mu, her şeyin oldu mu sıkıntı yok. Güzel. Ama dediğim gibi önce park yerini halletmeniz lazım. Bu bir. İkincisi, İsveç'te Kiraya verilen evlerin çoğunda su, ısınma kiraya dahildir. Siz sadece elektrik ve interneti ödersiniz ve kirayı ödersiniz. Kiralar ne kadar peki? Şimdi kiralar burada ortalama asgari ücret işte 17-18 bin, 16 bin kron civarındadır. 16 bin kron civarında olan bir tek bir şahıs, bir kişi 16 bin kron alıyorsa, düzgün iki odalı bir evde kalıyorsa 5-6 bin lirasını zaten eve veriyor. 1000 lirayı da 1000 lirayla 1500 arası ekstra evin gideri oluyor. Elektriğidir, işte internetidir falan fistan cart curt. Yani 6 bin lirayı direkt bırakıyorsun zaten. Bu bir. İkincisi, geri kalan 10 bin lirayla yemeni, içmeni ve araçla işe gidiyorsan onun giderlerini karşılıyorsun. Şimdi şöyle bir evleri göstereyim. Burası şehir merkezine giden bir yol. Bunlara radhus diyorlar arkadaşlar. Şu iki katlı olanlara radhus diyorlar. Yani iki katlı, üst katındakiler üste doğru villa şeklinde, alt kattakiler yerin altına doğru villa şeklinde. Bunlar da mesela şirketlere ait. Bu şirketler sizden her ay düzenli bir ödeme alırsa hiçbir sıkıntı olmaz. Ama yok, ödemelerinizi aksatırsanız, mesela ödemeleri 3 sefer geç, 3'e kadar, 3 aya kadar geç ödeyebilirsiniz. Eğer 3 aya kadar da ödeme yapmazsanız sizi evden çıkarma hakkına sahipler. Ve 3 ay ödemeleri toplandığı zaman bunu bir bizde icra bölümü vardır Türkiye'de, icraya gönderirler. Burada da Kronofogden'e gönderirler. Ve onlarla anlaşırsın. Ama kesinlikle çıkışını alırsın. Bu bir. İkincisi, bakın şurada bir elbise asılı ağaçta. İnsanlar genelde bunları asarlar. Sahibi olmayan ya da ihtiyacı olanlar alıp gitsinler diye. Böyle bırakırlar sadece. İhtiyacı olan alabilsin diye. Ondan sonra şimdi İsveç'teki binaların çoğu eskidir. Ve bu eski sürekli korunur. Bu bir gelenektir. Korunması lazım. Bizim Türkiye'deki gibi eski evi yıkayım, yerine yeni bina dikeyim yok. Bu tam tersi burada. Eski evlerin içi yapılır, dışı korunur. Düzen bozulmaz fazla.
Ondan sonra gelelim villalara. Bu söylediklerim benim apartmanda. Villada da bizim Türkiye'deki gibi bütün giderler sana ait. Ne kadar elektrik kullanırsın sen ödersin. Ne kadar su ödersin. Gerçi kiminde su dahil oluyor. Su ve çöpü alma. Yani öyle ya da böyle bir şekilde her ay bir devlete toprak parası ödüyorsun. Bu toprak parası ayak bastı parası gibi bir şey yani. Evin olsun, villan olsun, 16 bin lira gelirin olsun, 2 bin lira ödersin. Niye? Çöpünü gelip alıyor diye. Ayak bastı, toprağını işgal ediyorsun diye. Böyle şeyini alır senden, parasını alır 2000 kron. Ondan sonra aracını park edersin, senindir. İstediğini yaparsın, senindir. Elektriği kışın çok gelir, çok yakarsın bu havalarda. Sana ait. Yazın hiç yakmazsın, sana ait. Ama evi çok iyi koruman lazım. Evi çok iyi koruman lazım çünkü evin çatısına bir zarar gelirse evin değeri 150 bin lira. Çatıyı onarmak 200 bin lira. Böyle bir ülke arkadaşlar. Yani burada mal sahibi olmak, mal almak çok kolay. Önemli olan o malı muhafaza edebilmek. Sorunsuz bir şekilde. Evet. Şimdi burası şehrin, kaldığım ilçenin merkezi. Yılbaşı ağaçları falan yapılıyor. Evlerin dış görünüşünü az çok görüyorsunuz. Ve bir diğer soru arkadaşlar. Evlerde genelde çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, ocak, buzdolabı, bunlar her evde sabit vardır arkadaşlar. Sizin almanıza gerek yok. O yüzden buradaki insanlar her 6 ayda bir, bir yılda bir ev değiştirebiliyorlar. Çünkü adamlar seviyorlar değiştirmeyi. Bugün bu bölgede kaldım. İşte 5 ay sonra alıyor çantasını. Yatağını döşeğini, sadece bir çantasını alıyor, çıkıyor. Gidiyor başka bir yere geçiyor. Hazırda zaten şey var. Malzeme var. Yani ana ihtiyaçları çözecek malzemeler var. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, bunlar falan mevcut. O yüzden gerek yok almaya. Evet. O yüzden hayat burada çok kolaylaştırıyorlar. Her şeyi iyice kolaya döküyorlar. Ama ev bulmak sorunluydu burada. Bu aralar biraz kolay oldu. Sen sabit bir işin varsa ve herhangi bir kötü bir ödeme geçmişine sahip değilsen burada ev bulabilirsin. Ve burada ev bulma şekli de sırada bekleme şeklidir. Yani kimse bir anda yüksek bir mertebe, bölgeye gelemiyor. Herkes sırasına göre geliyor arkadaşlar. Bekliyorsun, çalışıyorsun, sıranda sana puan veriyorlar. O puan yükseldikçe ev alma, ev tutma şeyin yükseliyor olasılığı. Buralar bu binaların eski yerleri. Bu ilçenin en eski bölgeleri. Şehir merkezi de zaten karşısı.
Burada ev bulmak şu an biraz zor şehir merkezi olduğu için ama dersin ya parayı bastırırsın alırsın. İki odalı eve 8 bin lira verirsin alırsın ama iki odalı bir ev 6 bin liradır. Sen bunu göze alıyorsan verirsin zaten. Onda sıkıntı yok. Aşağı yukarı ev sistemleri bu şekilde. Yani bir kendin ev aldığın zaman bile bakın arkadaşlar şu çok önemli. Biz Türkiye'de bir ev alıyoruz ya. Diyoruz ki kardeşim ev benim sana ne? İstediğimi yaparım. Hayır arkadaşlar. Burada öyle bir şey yok. Burada ev senin dahi olsa yine de devlete her ay ödemen gereken bir aidat var. 2000 lira, 3000 lira arası. Ev senin ama ödeyeceksin bunu. Bu ne içindir? İşte vergi, sokak temizliği, çöplerinin alınması. Bunlar için ödemek zorundasın. Yani burada benim tahminimce bir ev almak mantıksızlık. Git kiraya tut. Birinci elden. O da zaten senin evi sayılır. Kimse seni çıkartmaz. Dediğim gibi arkadaşlar burada ev almak mantıksızlık. Tamamen mantıksızlık. Ha alınır. Tamam o da bir yatırımdır. Ev aldığın zaman evin yükseliyor ayrı bir şey. Fiyatını artabilir. O ayrı bir şey ama 200-250 bin lira para verip de ev alacaksın ve her ay 2-3 bin lira ödeyeceksin. Aynı evi git bir şirketten tut. Aylık 3 bin lira ödeyeceğine işte 5 bin ödersin ama sorumluluğun yok. Çünkü burada tamir, bakım çok pahalı. Evinin içinde bir tane tuvaletin giderinde bir sıkıntı oldu diyelim. Ev senin. İşte tuvaletin tıkandı. Evi almışsın 200 bin liraya, 250 bin liraya. Bir bakıma geliyorlar 20-30 bin liraya zaten sana mal oluyor. Hiç gerek yok bence. Benim düşüncem. Neyse konumuza gelelim. Yani ev Avrupa olayı bu şekilde. Villalar da aynı şekilde. Devletin himayesinde fazla ev yoktur burada. Var ama onlar da başka şirketlere kiraya veriyorlar. Hey.
Hey.
Teyzem bakıyor ne yapıyor bu diye. İşte mesela karşımızda büyük bir tane kırmızı bina var. Orası bir ev şirketi. Benim evimin sahibi bunlar. Karşısı şu büyük bina. Bir sürü evleri var. Bu arada arkadaşlar eksi 10 dereceyi görüyorsunuz değil mi? Bakın şu ev mesela iki katlı. Bu şekilde bu tarz evler var. Çok büyük kat bulamazsınız. 3 kat mı en fazla.
Evlerin içlerinde eski evler vardır. 5-6 bin lira kirası vardır. Ama karşı dairenin kirası 8 bin liradır. Neden? Komple elden geçmiş bina. İçerisi falan komple dolapları, mobilyaları falan hep yenilenmiştir. Bunlara 6-8 bin lira çıkıyor direkt. Yeni yapıldığı için. O yüzden biraz sıkıntılı arkadaşlar bu işler. Evlerin içlerini de çekeceğim. Bu evlerle ilgili ilk video olsun. İkinci videoda ev içini çekeceğim ve bina içlerini. Neler var neler yok onları anlatacağım size. Evet arkadaşlar. Uzun bir video oldu. 12-13 dakikalık bir video oldu. Sadece konuştum. Ama sanırım bilgi gerekiyor. İnsanlara bilgi vermek gerekiyor. Avrupa'daki hayatın nasıl olduğunu, gerçek hayatın nasıl olduğunu bilmeleri gerekiyor. Öyle milletin konuştuğu gibi Avrupa'da ağaçlarda para toplamıyoruz arkadaşlar. Çalışıyoruz. Eksi 10'da, eksi 15 derecede çıkıyoruz, yollara düşüyoruz. Görüyorsunuz videolarda sabahın köründe çalışmaya gidiyorum. Bir tek ben değilim. Herkes öyle. İsveçliler, Avrupalılar da öyle. Zaten çalışmasan kafana sıkarsın bu ülkede ya. Ölürsün. Zaman geçirecek bir şey yok. Dışarı çıkmak istiyorsun, çıkamıyorsun işte. Ne yapacaksın? Şimdi ben bu video olmasaydı ne yapacaktım? Evde oturacaktım. Sırf bu videoyu çekmek için işte arabamın yanına gidiyorum. Çalıştıracağım. Biraz sağa sola gezeceğim. Kimse yok farkındaysanız dışarıda da. Evet arkadaşlar. Mevzu böyle. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Bu part 1 olacak. İkinci olarak da evlerin içini çekeceğim. Bir de bulabilirsem villa çekeceğim arkadaşlar. Villayı da bulaşmak biraz zor. Kim verir evini bakalım. Kurcalayacağım biraz. Şimdilik iyi hafta sonlarınız olsun. Güzel hafta sonlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.